Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle yeni bir videomla daha karşınızdayım. Ben sizlere açıklayacağım, öğreteceğim şey, bilgisayarınıza bir program indirdiniz ve bunu kaldıramıyorsunuz. Yani çöp kutusuna atıyorsunuz, kalkmıyor, ne bileyim işte bu program şu eylem üzerinde açık olduğundan işte kaldırılamıyor ve benzeri gibi bir sürü hata var bu bilgisayarınıza indirdiğiniz programları kaldıramadığınızda. Şimdi ben bunları size nasıl indirip kaldırabileceğinizi çok basit bir şekilde göstereceğim. Bunlar için şimdi arkadaşlar hemen buradan masa üstünden tarayıcımıza giriyoruz. Şuradan girelim tarayıcımıza. Arkadaşlar bu işlemi bir uygulama sayesinde yapıyoruz. Uygulamanın linkini de her videoda olduğu gibi tabii ki aşağıda da vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi buraya IObit Uninstaller yazıyorsunuz. IObit Uninstaller. Görmüş olduğunuz gibi burada çıktı ama bunlardan yani indirmenizi tavsiye etmem. Buraya gelip gezginler yazın başına. Gezginlerden indirebilirsiniz. Çok daha rahat ve basit olur sizin için. Buradan IObit Tooler eklentisine basıyorsunuz. IObit 9.5.0'ı indiriyorsunuz. Bunu indirip bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Bilgisayarınız 7 ise 7000 yani Vista'ya kadar, yani XP'ye kadar kaldırıyor. Hepsine kadar destekliyor program ve çok kullanışlı ve çok güzel bir program. Zaten programı şimdi işleyişini size anlatacağım. Aşağıda da linkini vereceğim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar buradan IObit Uninstaller'a tıklıyorsunuz. Bir siteye atıyor adsız adında. Görmüş olduğunuz gibi 21 MB bir şey indiriyor. Bir program indiriyor. Bunu iptal ediyorum ben indirdiğim için. Şimdi arkadaşlar buradan geri geliyoruz. Buradan bakın şu Discord yazılanın olduğu yerde. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey iniyor bilgisayarınıza. IObit Uninstaller adında. Buna kurulumunu yapıyorsunuz. Her şey tamam, okey, evet. Ondan sonra geliyorsunuz buraya abi. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarınıza indirdiğiniz her şeyi burada gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Diyelim ki bazen olabiliyor tabii ki her programda olduğu gibi. Burada çıkmayabilir. Yani siz dosyanızı görüyorsunuz ama burada çıkmıyor. O zaman ne yapıyorsunuz abi? Hemen burayı bir küçültüyorsunuz. Mesela buraya geldiniz. Ne bileyim işte LOL gözükmüyor. Ama ben LOL'ü silmek istiyorum ama silemiyorum. Bunun üzerine sağ tıklıyorsunuz abi. Ondan sonra bakın. Görmüş olduğunuz gibi dosya konumu aç ve benzeri bir sürü şey geliyor. Bunu indirdiğiniz zaman bakın şurada güçlü kaldırma yazıyor. IObit'in kendi logosuyla. Buradan kaldırabilirsiniz. Eğer diyelim ki burada da çıkmadı karşınıza. Sayfayı yenileyelim. Buradan denetim masasına geliyorsunuz.
Denetim masası. Pardon, yanlış tıkladık. Bir dakika. Şurayı bir silelim. Denetim masasına geliyorsunuz buradan. Denetim masasına giriyorsunuz. Şu an videoda olduğum için bir tık yavaş çalışıyor bilgisayarım. Buradan arkadaşlar bakın. Sistem güvenlik, ağ internet, donanım ses, programlar. Görmüş olduğunuz. Buradan programlara tıklıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi IOBIT'in logosu var. Buna tıklarsanız IOBIT açılır. Varsayılan programlar ve program ve özellikler. Buradan program ve özelliklere tıklıyorsunuz. Programlar ve özelliklere. Görmüş olduğunuz gibi burada gene indirdiğiniz bütün programlar çıktı buraya. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan birinin üzerine tıklayıp bakın şurada güçlü kaldırma var. Buna tıklıyoruz. Güçlü kaldırmaya bastığınız anda komple bilgisayarınızdan siliyor. Hiçbir şey kalmıyor bilgisayarınızda. Her şeyi yok ediyor. Yani buradan diyelim ki belki çöp kutusuna da gönderiyor olabilir diyorsunuzdur. Bakın çöp kutusuna göndermiyor arkadaşlar. Şeyde tutuyor. Neydi ismi? Çöp kutusunda tutmuyor. Direkt çöp kutusundan da siliyor. Yani komple bilgisayarın içinden temizliyor programı. Çok kullanışlı ve çok rahat bir uygulama. Kullanması o kadar zor değil. Gördüğünüz programın yanına sağ tıklıyorsunuz. Eğer masa üstünde bir program kullanıyorsanız sağ tıklayıp güçlü kaldırma diyorsunuz. Eğer ki programı açıp yapmak istiyorsanız zaten çok basit. Burada görmüş olduğunuz gibi çöp kutuları var. Hangi programı kaldırmak istiyorsanız çöp kutusuna bir kere tıklayıp kaldırıyorsunuz. Yani bu program aslında çok yönlü bir program. Bayağı iyi ve kullanışlı bir program dediğim gibi tekrardan. Bir sürü şey de var. Mesela virüs koruması da var bu programın. Yani bayağı kullanışlı ve basit bir program dediğim gibi. Arkadaşlar bugün sizlere de yeni bir bilgi öğrettim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.